Herkese merhabalar gençler, ben Mustafa Hocanız. Artık problemler kısmındayız. Rasyonel sayıların sonuna geldik sevgili arkadaşım. Son kısmındayız artık. Buradan ötesi yok. Rasyonel sayılarda eğer burayı da sıkı bir şekilde halledersen ki problemler bir ve problemler iki dersi yapacağız arkadaşlar. İkisini sıkı hallederseniz bilin ki yazılıda tavan yapmışsınız demektir. Yani artık yüze oynayabilirsiniz. Hele ki yazılı hazırlık derslerini izlerseniz tamamdır arkadaşlar. Yazılılar bizim için sorun olmaktan çıkmıştır diyebiliriz. Hele ki denemeler için istiyorsak da bunun yanında bir de ekstra yeni nesil sorular çözerseniz denemelerde tavan yapacaktır arkadaşlar. Önemli bir kısımdayız. sekizinci sınıfı doğrudan etkileyen kısımlardan bir tanesi arkadaşlar problemler. Aslında sadece problem değil, rasyonel sayıların tamamı, çünkü üslü ifadelerde sekizde göreceğiz. Negatif kuvvetlerde takla attıracağız ve orada rasyonel sayılarla işlemler yapacağız arkadaşlar. Hadi buyurun, ilk kısmımız bir bütünün kesri kadarını bulma diyor. Arkadaşlar L G S sürecinde problem temelli sorularda çok yaptırılıyor bu. O yüzden nasıl bulacağımıza lütfen dikkat edin. Daha önceki yıllarda aslında bunu buluyordunuz. Paydaya böl, pay ile çarp diyordunuz. Burada birazcık daha profesyonel yapacağız arkadaşlar. Eğer size bir bütün verir, bunun da atıyorum üç bölü beşi nedir diye sorarsa. Mesela şöyle desin, ben altta başka bir örnek söyleyeyim. kırkın üç bölü beşi nedir diye sorarsa siz önceden ne yapıyordunuz? kırkı beşe bölüyordunuz. Sonra da üç ile çarpıyordunuz arkadaşlar. Ama şunu yapabilirsiniz artık. Eğer size düz işlem soruyorsa kırk ile üç bölü beşi direkt çarpın. Yani bir bütünün, bir tam sayının, bir tam sayının kesrini soruyorsa tam sayıyla kesir ne yapılır? Çarpılır. Çok basit ya. Çarpılır arkadaşlar. Hadi çarpalım. Bak bunun altında gizli bir bir vardı. kırk ile üçü direkt çarpabilirsin. Ya da ya güzel kardeşim bangır bangır bağırdık. Rasyonel sayılarda sadeleştirme diye bir işlemimiz var dedik. Onu yapın dedik arkadaşlar. Bakın kırk ile beşi gördünüz. kırk ile beşi gördük. beşe böldüğümüzde burası sekiz. beşe böldüğümüzde bir yapacaktır. sekiz kere üç ne yaptı? yirmi dört yaptı. bir kere bir, bir yaptı. İşte buyurun kırkın ben neyini bulmuş oldum arkadaşlar? üç bölü beşini bulmuş oldum sevgili arkadaşlar. Evet. Şimdi şöyle baktığımızda arkadaşlar hemen diyoruz ki bir problemimize bakalım. Ahmet maaşının bir bölü altısını ya da altıda birini ev kirasına veriyormuş. Ahmet'in maaşı kırk iki bin T L olduğuna göre evin kirası kaç T L'dir? Bak tam şu gözümün şuraya ışık geliyor. Ulan güneşin de tam çıkacağı zaman böyle çaprazdan ışık geliyor, böyle perdeyi de açık bırakmışım.
Gidip kapatmayacağım. Buraya odaklan bak. Buraya odaklan. Nasıl acılar içerisinde anlatıyorum sana. Gözüm yana yana anlatıyorum. bir bölü altısını ev kirasına veriyormuş arkadaşlar. Şimdi bizim elemanın kırk iki bin T L maaşı varmış. Allah bereket versin. bir bölü altısında nereye veriyormuş? Ev kirasına veriyormuş arkadaşlar. E ben bunun bir bölü altısını alacağım o zaman. E bu bir düz işlemdir. Bir bütünün kesridir. O zaman ben bunu direkt ne yapıyorum? Çarpıyorum arkadaşlar. kırk iki binle bir bölü altıyı çarpacağım. kırk iki binin altında gizli bir bir var. kırk iki binle biri de çarpabilirsin. Sonra altıya bölebilirsin ama sadeleştirme var. altıyı altıya böldüm bir. kırk ikiyi altıya böldüğümde yedi yapacaktır. Bak burası yedi bin yaptı. yedi binle biri çarptığımızda yedi bin bölü bir kere bir, bir yapacaktır. Yani bizim elemanın ev kirası yedi bin T L'dir. Ya güzel kardeşim bak, eğer çarpmada problem yaşıyorsan, hocam benim çarpmada hala problemlerim var diyorsan, o zaman git o işlemler kısmını tekrar tekrar dinle. Ama hani burada artık yani daha detaylandırılarak anlatılamaz çarpan. Ya kardeşim çok basit ya. Bütünün, bütünün kesrini mi alacaksın? E çarp anam, ikisini çarp. Bu kadar basit. Hadi geçelim. Hadi geçelim. Sıra sendeyiz, sıra sendeyiz babo, sıra sendeyiz. Çözdün mü? Çözdün mü? Eğer çözemediysen gel bir de benden dinle ama çok basit bir şey. Yani eğer bir bütünün kesri soruluyorsa bütünle kesir çarpılır, çarpılır, çarpılır. Bu kadar basit aslında. Ne demiş Pınar? Elindeki yirmi dört kilogram cevizin üçte ikisini arkadaşlarına vermiş. Ne kadar paylaşımcı değil mi? Buna göre Pınar'ın kaç cevizi kalmıştır diye sormuş arkadaşlar. Hemen şöyle yapıyoruz. yirmi dördün iki bölü üçünü bulacağız. O zaman yirmi dördü iki bölü üç ile çarpıyoruz arkadaşlar. Bakın yirmi dört bölü birdir burası. iki bölü üç ile çarpacağım. Arkadaşlar şöyle sadeleştirmemiz var. üçü üçe böldüm bir, yirmi dördü üçe böldüm sekiz. sekiz kere iki on altı bölü birden on altı cevizdir arkadaşlar. Arkadaşına verdiği cevizdir bu. Bize kalanını sormuş. E şimdi soruyu direkt çarpma olarak anlarsan, soruda ne sorduğuna da bakmazsan çarpılırsın tabii ki yani. O zaman ne yapacaksın? Kardeşim madem bizim elemanın yirmi dört cevizi vardı, on altısını da arkadaşlarına verdi. yirmi dörtten de on altı çıkarsam kendisine kalan neymiş arkadaşlar? sekiz cevizmiş. Bak bir de bunu modelleyelim. Şimdi modelleme yapmadık biraz önce. Burada bir de modelleme yapalım. Şimdi bizim elemanın yirmi dört cevizi varmış. üçte ikisini arkadaşlarına vermiş. Yani bunu diyor ki üç parçaya böl diyor. Şöyle üç parçaya böleyim. üçünün eşit olduğunu varsa ya da ben şöyle eşit böleyim. Çünkü aradan çıkıntılar çıkar. Eşit olmadı, eşit olmadı hocam diye çıkıntılar çıkar. üç eşit parçaya böldüm sevgili arkadaşlar. İnanmayıp cetvelle ölçen manyaklar da çıkacaktır. Artık o size kalmış arkadaşlar. Bunun üçte ikisini arkadaşlarına vermiş. Yani üçe bölmüş, ikisini arkadaşlarına vermiş. Toplamda da cevizi kaçmış? yirmi dörtmüş arkadaşlar. E o zaman ne yapacağız burada? yirmi dördü üçe bölersem her bir parçanın sekiz olduğunu gördük mü? Gördük arkadaşlar. yirmi dördü üç parçaya böldüm. sekiz, sekiz, sekiz oldu. sekiz, on altı arkadaşlarına gitti. Kendisine ne kaldı? sekiz kaldı. İş bu kadar basit ama her defasında böyle modelleme, şekil çizemezsin. Bu işin mantığıdır. Nereden geldiğini gördük. Nasıl yapıldığını gördük. üçe bölüp iki ile çarpacağız dedik. E bu bizim hangi işlemimiz oluyor? Çarpma işlemimiz oluyor. O zaman arkadaşım bana bir bütün verir, bir miktar verir ve bunu arkadaşlar üçte ikisini yani kesrini almamı isterse bütünle kesrini ne yaparsın? Çarparsın. İşte bu kadar basit sevgili arkadaşım. Kesirin kesirini bulma, iki defa kesir bulma ya da daha fazla kesir bulma. Hani parçaladım, bir de o parçadan elde ettiğimi de parçalıyorum. E arkadaşlar biz kesirin, hani bir bütünün kesirini bulurken ne yapıyorduk bu ikisini? Çarpıyorduk. O zaman kesirin kesirini bulurken sıralı çarpım yapacağız. İstersen baştan başlayarak sıralı çarparak git. İstersen kesirleri önce çarp. Kesirin kesirinde kesirler çarpılır. Sonra bütünün oluşan kesir kadarını bul. Mesela hemen bir örnek verelim. Örnek üzerinden anlamamız bizim için çok daha iyidir. kırk öğrencinin üç bölü beşi kızdır. Önce üç bölü beşini bulun arkadaşlar. kırkın üç bölü beşini buluyorum. Nasıl bulurduk? Bu ikisini çarpardık. kırk bölü bir mi burası? kırk kere üç yüz yirmi bölü beş kere bir beş. Bak bu sefer sadeleştirme yapmadım. Yapabilirdik de yapmayı da tavsiye ediyorum arkadaşlar. yüz yirmiyi beşe bölersem yirmi dört tane yapacaktır. Demek ki sınıfta yirmi dört tane kız öğrenci varmış. Kız öğrencilerin bir bölü sekizi gözlüklüymüş. Kız öğrenci yirmi dörtlü. Oluşan sonucun bu sefer bir bölü sekizini alıyorum arkadaşlar. bir bölü sekizini almak demek, yani bir bütünün kesrini almak demek. Bu ikisini çarpmak demektir. Çarpacağım o zaman burası yirmi dört bölü birdir. Bak ikisi de bölünür, sadeleşir. sekizi sekize böldüm bir. yirmi dördü sekize böldüm üç. üç kere bir, üç bölü bir kere bir, birden ne olacaktır? üç yapacaktır. Demek ki sınıfta üç tane gözlüklü kız öğrenci varmış. Ya da ya da bak ikinci alternatif. Kesrin kesrinde iki defa üst üste kesir alacaksanız, ki ben ilk yolu daha çok kullanıyorum açıkçası söylemek gerekirse. Ama sen hani hocam ben kesrin kesrinde tek kesirle işlem yapmak istiyorum diyorsan arkadaşlar üç bölü beşte bir bölü sekiz, hani sırayla alacağız ya bunların kesirlerini. Çarpın. üç kere bir üç, beş kere sekiz kırk. Direkt kırkın üç bölü kırkını alın. Yani kesrin kesrinde kesirler de çarpılarak işlem yapılabilir. Bakın ne olacaktır? Şu kırkla kırk sadeleşti. kırkı kırka böldüm bir. kırkı kırka böldüm bir. Aşağıdaki gizli biri de yazdım, unutma. bir kere üç üç, bir kere bir bir. üç bölü birden ne yaptı yine? üç yaptı. Aynı sonuca geldik mi? Geldik tabii. Niye gelmeyelim? Sonuçta çarpma işlemi yapıyoruz ve birleşme özelliği diye bir özelliğimiz var. İster önce kesirleri çarp sonra sayıyla çarp. İstersen sayının önce bir kesirini bul. Sonra o istenen sayının da istenen kadar kesirini bul. Yani bunları çarp gitsin. Sayının kesirini bulurken bunları ne yapıyormuşuz? Çarpıyormuşuz arkadaşlar. Aman dikkat edin.
Şimdi sıra sendesindeyiz arkadaşlar. Hadi gelin bakalım İnci ne demiş? Bir günde iki yüz soru çözmüştür. Çözdüğü soruların onda üçü matematikmiş arkadaşlar. Matematikten çözdüğü sayıların bir bölü ikisi ise rasyonel sayılar konusuna aitmiş. Yani diyor ki iki yüzün önce üç bölü onunu bul. Sonra bir bölü ikisini bul. Aslında çok zor değil değil mi arkadaşım? Bak yani önce üç bölü onu bulacaksın. Hadi yapalım. iki yüz çarpı üç bölü on diyorum. Önce ne kadar matematik soru çözmüş onu bulacağım. Şu altta gizli bir bir var. sıfır ile sıfırı sadeleştirdim. Hem, hem payı hem de paydayı ona böldüm. yirmi kere üç altmış, bir kere bir bir, altmış bölü birden altmış tane ne çözmüş adam? Matematik çözmüş. Allah'ına kurban senin. Evet arkadaşlar altmış matematik çözmüş. Peki bunun bir bölü ikisi rasyonel sayısı ki uyanık olanlar duruma hemen takdir ikiye yarısı otuzdur dedi. Çünkü bir bölü ikisi demek yarısı demektir. Günlük hayatta kullandığımız olaylar aslında bunlar arkadaşlar. Yarısı rasyonel sayıymış. E altmışın yarısı ne? otuz. otuz tane rasyonel sayı çözmüştür. Ya da göremediysen altmışın da bir bölü ikisini al. altmış çarpı bir bölü iki olacaktır. Bak altmışın altında gizli bir bir var. altmışta ikiyi sadeleştirdim. ikiye böldüm bir, ikiye böldüm otuz. otuz kere bir otuz, bir kere bir bir. otuz bölü birden ne yaptı arkadaşlar? otuz oldu. Demek ki otuz tanesi rasyonel sayılar konusuna aitmiş. İnan çok zor değil. Yani burada yemin ettirmeyin adama ama gerçekten de arkadaşlar çok zor değil bu kısımlar. O yüzden iyi dinlerseniz, çarpma işlemine hakimseniz bir cacık yok, çok rahat yaparsınız ama problemi iyi okuyun arkadaşlar bu tür sorularda. İşte işin baba kısımları buralar oluyor arkadaşlar. Kalan sorulduğunda ne yapacağız hocam? Yani bizim eleman atıyorum üç bölü beşini yedi. Geriye ne kadar kaldı? Ya da geriye kalanın da şu kadarını yedi. Ya abi geriye kalanın diyorsa kesri bulduktan sonra çıkarma işlemiyle çıkartacaksın. Kalan üzerinden hareket edeceksin. Peki ne yapacağız? Ya biz şunu biliyoruz değil mi? Bir bütünün kesrini alırken bütünle kesri ne yaparız arkadaşlar? Çarparız. Bak şimdi seyret. Bir manav aldığı elli kilogram domatesin önce iki bölü beşini, öğleden sonra ise arkadaşlar kalan domateslerin bir bölü beşini yiyor. Anahtar kelimen nerede? Aha da burada. Kalan domatesler diyor arkadaşlar. Kalan domateslerin bir bölü beşini yiyormuş. Hmm, ne yapacağız burada? Şunu yapacaksın sevgili arkadaşım. Önce tepeden baştan başlayacaksın. elli kilogram domatesin öğleden önce iki bölü beşini yemiş miydi? Pardon, ne yemesi ya? Satmış lan, elli kilogram domates yenir mi? Biriniz doyarmıyorsunuz ha. elli kilogram domatesin öğleden önce iki bölü beşini bulacağız. Arkadaşlar elli çarpı iki bölü beş dedik. Ne kadar rahat değil mi? Bak elliyi beşe böldüm on. beşi beşe böldüm bir. on kere ikiden yirmi bölü bir. yirmi bölü biri satıldı mı? Satıldı. Arkadaşlar bu satılanla benim işim yok. Çünkü bana ne demiş? Kalan domatesler demiş. Şimdi söylüyorum. Başlangıçta elli yedi domatesim, yirmisini sattım. Geriye ne kaldı? otuz kaldı. Bak ne yaptım? Bütünün kesrini buldum.
Kesri bulduktan sonra bütünden o parçayı çıkarttım, kalanı buldum. Kalan dediği için bu sefer kalanı buldum. Ya sırayla gidiyorum. Önce bütünün kesri, sonra kalan, sonra kalanın kesri yapacağım şimdi. Bak seyret, bize diyor ki kalan domateslerini bir bölü beşini satmış. Arkadaşlar otuzun bir bölü beşini alıyorum. Kalanın bir bölü beşi. otuzda bir bölü beşi çarpacağım. otuz bölü bir mi burası? Bak beşe böldüm altı, beşi beşe böldüm bir. altı kere bir altı, bir kere bir bir. altı bölü birden cevabım ne çıkacaktır? altı çıkacaktır. Demek ki altı daha satmış mı bizim eleman? İşler iyi gitmiş. Evet arkadaşlar bakın. yirmi bir sattı. altı da bir sattı. Toplamda yirmi altı sattı. Bize ne demiş arkadaşlar? Kaç kilogram domatesi kalmıştır diyor. Arkadaşlar toplam elli idi domatesim. elliden yirmi altı çıkartırsam ne kalacaktır? yirmi dört kilogram domates kalacaktır arkadaşlar. Çünkü kalanla satılanın toplamı ne olacaktır? elli olacaktır. Şöyle de yapabilirdiniz. En son otuz kalmıştı. altı satmıştı. bir bölü beşini satmıştı. E, otuzdan da altı çıkardığınızda yirmi dört kaldığını görebilirsiniz. Yani neresinden tutarsanız tutun. Bütünün kesrini alın. Kalanın diyorsa çıkartın. Ondan sonra kalanın kesrini alın. Yani çarpın. E zaten neresinden tutarsanız tutun. Soruyu adım adım okuyorsan, doğru okuyorsan çözmemek işten değil arkadaşlar. Yani çok kolay aslında. O yüzden lütfen soruları dikkatli okuyun. Ve iki tane sıra sende sorusu var arkadaşlar. Önce kendin çözüyorsun, sonra beraber yapıyoruz arkadaşlar. Ama mutlaka ve mutlaka izle. İzle bak sistemin ne kadar basit olduğunu, ne kadar tırt olduğunu, aslında çok kolay olduğunu görebilirsin abicim. Hadi gel şöyle bakalım ilk sorumuza ne demiş? Metin elindeki sekiz yüz T L'nin üç bölü dördü ile kitap almıştır arkadaşlar. Hemen üç bölü dördünü bir bulalım. Kitaba ne kadar verdi? Ben düzenli yazmayı seviyorum. Hemen şöyle kitap yazın arkadaşlar. üç bölü dördünü bulacağım. sekiz yüz çarpı üç bölü dört diyorum. Ben bir bütünün kesrini bulurken bu ikisini ne yapardım? Çarpardım değil mi arkadaşlar? sekiz yüz bölü bir dedim buraya. Bakın dörde böldüm burası iki yüz. dördü dörde böldüm bir. iki yüz üçü çarparsam altı yüz yapar. bir kere bir birdi. Aha da burası ne yaptı? altı yüz yaptı. Demek ki bizim eleman kitaba ne kadar para vermiş? altı yüz T L para vermiş. Kitaba verilen paraya acınmaz kardeşim. Helal olsun sana Metin. Kalan parasının üç bölü sekizini de arkadaşlar harcamıştır. Kalan diyor bizim eleman. O zaman çıkartma yapacağız. sekiz yüz parası vardı. altı yüz çıkarttım, ne kaldı? iki yüz kaldı. Umarım sistemi anlamışsındır. Bak bütünün kesrini buldum. Herhangi bir sıkıntı yok. Ama bana kalan dediği için bulduğum değeri tekrar bütünden çıkardım. Kalanı buldum. O iki yüzde ne yaptı? Pardon, altı yüzde kitap almıştı. Ben sekiz yüzden altı yüz çıkardım. Geriye iki yüzümün kaldığını gördüm. Ve bu iki yüzün de kalanın da üç bölü sekizini harcamıştır. O zaman iki yüzün üç bölü sekizini buluyorum arkadaşlar. Ne kadar harcamış ortaya çıksın. sekizi sekize böldüğümde bir yapar. iki yüzü sekize bölersen de yirmi beş yapar. İyi bölme işlemi önemli.
Çarpıp da bölebilirsin arkadaşım. Hani altı yüz bölü sekiz yapabilirsin. yirmi beş üç çarparsam ne yapacaktır? yetmiş beş T L'de ne yapmış bizim eleman? Harcamış. Bize diyor ki geriye kaç T L'si kalmıştır? Arkadaşlar kalan iki yüzü değil mi? Sonra bir de yetmiş beş harcadı mı? Al sana iki yüzden yetmiş beş çıkartırsam geriye ne kalacaktır? yüz yirmi beş T L'si kalacaktır. Şunu da yapabilirdiniz. Bakın bizim başlangıçta ne kadar paramız vardı? sekiz yüzümüz vardı. altı yüz kitaba gitti. yetmiş beş T L'de harcadı. altı yüzde yetmiş beşi toplarsanız arkadaşlar altı yüz yetmiş beş yapar. sekiz yüzde parası vardı. Çıkardığınızda yine yüz yirmi beş T L kaldığını görebilirsiniz. Bütünün kesrini bulurken bütünle kesri ne yapıyormuşuz? Çarpıyormuşuz sevgili arkadaşlar. İş bu kadar kolay. Son sorumuz arkadaşlar, problemler birde. Yalnız iki de var. iki de birazcık daha hararetli geçecek arkadaşlar. Sıradaki bundan sonraki izleyeceğiniz, yükleyeceğimiz video ikinci kısımla alakalı olacak arkadaşlar. Orası daha hararetli, daha sert sorular var. Lütfen oraya da dikkat edelim. Özenle dinleyelim. Ne demiş arkadaşlar? on ikide başlayıp on beşte biten bir filmin üç bölü yirmisinde, yani yirmide üçünde elektrik kesilmiştir. Buna göre filmin elektrik kesilmeden izlenen kısmı ne kadardır demiş. Arkadaşlar hemen şöyle biz bütünün kesrini bulacağız. Şurası arkadaşlar dakika cinsinden bulacağım. Normalde bizim film on beşten on iki çıkartırsam üç saat süren, pardon toplama yapıyoruz ya, hemen çıkarttım şöyle arkadaşlar. üç saat süren bir filmmiş değil mi? E ben üç ile altmışı çarparsam yüz seksen dakika yapacak mıdır benim filmim? Yapacaktır. Dakika cinsinden bulduğum filmimi. Şimdi diyor ki yirmide üçünde elektrik kesilmiş. Ben bütünün kesitini bulurken bu ikisini ne yapardım? Çarpardım. üç bölü yirmi ile çarpıyorum. Ne kadarında elektrik kesilmiş onu buluyorum. Arkadaşlar burası yüz seksen bölü birdir. yüz sekseni yirmi ile sadeleştirsem yirmi yirmiye böldüm bir. yüz sekseni yirmiye böldüm dokuz. dokuzu üçü çarptım yirmi yedi. Aşağısı bir kere birden bir, yani yirmi yedi çıktı. Yani bizim yirmi yedi dakika boyunca elektriğimiz kesilmiş. Bizim filmimiz yüz seksen dakikaydı. yirmi yedisinde elektrik kesildi. Arkadaşlar elektrik kesilmeden izlenen kısım ne kadardır diye sormuş. yüz seksenden yirmi yedi çıkartırsam ne kalacaktır? yüz elli üç dakika kalacaktır. Yani ben yüz seksen dakikalık bir film izledim. yirmi yedi dakikasında ne yaptı arkadaşlar? Elektrik kesildi ve ben yüz seksenden yirmi yediye çıkınca yüz elli üç dakikalık kısmını elektrik orada kesilmediği için izleyebildim diyorum. İkinci derste buluşacağız arkadaşlar. Bakın çok zor değil, çok kolay, çok kek, çok keyifli aslında. Yeter ki aşamalara dikkat edin. Hele ki bu düz işlem. İkinci derste ters işlemleri göreceğiz. Bu sefer hani kesirin sonucu verilecek. Sonuç verdiğinde ne yapacağız? E çarpmanın tersi bölmeyi yapacağız. Onlar üzerinde duracağız. İkinci derste çok kıymetli ama burayı lütfen çok iyi dinleyin. Adım adım gidiyoruz bak. Başta şu kadar vermiş. Kesirini sormuş, çarp. Sonra bir daha kesirini sormuş, çarp. Kalanı diyorsa çıkart. Bu kadar basit diyorum ve görüşürüz arkadaşlar. Bir sonraki derste kendinize iyi bakın.